Kendi geliştirdiğim bir yöntem var.
Tabii ki.
Dünyanın en iyi dergisi PRS Journal'dır. Yeni bir teknik olarak yayınlanmış bir yöntemim var.
Harika.
Bu bölgede bir preseptal space dediğimiz bir alan vardır. Bu preseptal space'in özelliği, çok önemli bir özelliği var. İçerisinde herhangi bir damar yok. Lenfatik damar yok. Herhangi bir sinir dokusu yok. Damar yaralanması yapmıyoruz. Morarma yapmıyoruz kesinlikle. Aynı zamanda sinir hasarına, his kaybına sebep olmuyoruz. Ve bu bölgeye girerek şuradan itibaren başlayarak kanülle dolgumuzu yapıyoruz ve göz altındaki çökmeleri, hacim kayıplarını çok iyi bir şekilde düzeltiyoruz. Bu dolgu yönteminin çok önemli avantajları var. Zaten önemli bir dergide yayınlanmasının da esas sebebi budur. O bölgeye koyduğunuz dolgu bir cebin içerisinde yerleştirdiğiniz için hiçbir şekilde sağa, sola, yukarıya, aşağıya doğru kaymıyor ve çok çok az miktarda dolguyla daha fazla lifting sağlıyorsunuz ve bu bölgeyi çok daha başarılı bir şekilde dolduruyorsunuz. Böyle bir farklı var.
Bu arada tebrik ederim sizi bu başarınızdan dolayı.
Rica ederim. Sağ olun.
Bizler için de bizim konuştuğumuz konular tabii burada Türk hekimleri için de bence çok büyük bir başarı diyelim.
Teşekkür ederim.